Ay başımız sohbete karışıptı. Saat neçə olubdu Mekbile bacı?
E ne oldu ki?
Şeref.
E ne olmuş Şeref'e?
Saat neçə olubdu? Şeref'i mektepten almaya gitmemişsen?
Aman hallettim ben o işi.
Necə yani? İndi artık belə Şerefcan mektebe servisten gelip gelecek.
Eh sayılır. Zivoş taşımacılık şirketiyle anlaştı.
Aman o neçə şirket ismi de elə, hə?
Aman be, e, Ziver Bey, Ziver Bey almaya gitti okula.
Aa!
E, dedi ki sabahleyin babam alsın beni bugün okuldan dedi, onun için gitti.
Aman bu Ziver bedenen yaxşı adam olubdu.
E vallahi öyle. E Şeref de istiyor, seviyor. E Ziver Bey de. E ben de rahatladım yani Cazibe, ne yapalım?
Kapı. Ben kapıya bakım. Ay Şerefcan ne olup?
Ya ya. Ya.
Şeref! Oğlum! Ay ne oldu sana böyle? Ay Ziver Bey yoksa kaza falan mı yaptınız?
Yok Makbule Hanım yok. Ee, şey olmuş, okula gittiğimde ben de kendisini bu şekilde buldum.
Sözlük mafyasının saldırısına uğradım anne.
Ne mafyası, ne çocuğu?
Bir sürü sözlük birleşmiş sete koymuşlar.
Ee?
Birkaçını akladım ama çok kalabalıklardı, basa çıkamadım.
Ah benim kahraman oğlum.
Makbule Hanım hiç merak etmeyin. Yarın sabah okula Seyf'i ben götüreceğim. Ya zaten yolda da konuştuk öyle değil mi Seyf?
Evet, babam onların hepsini pataklayacak anne.
Ay Ziver Bey yani öyle çocuklara çok fazla hırpalamayın olur mu?
<laughs> Olur mu Makbule Hanım, olur mu ya? Yani en fazla ne olacak değil mi? Kulak memelerine böyle basınç uygulayacağım böyle.
Sensin çekip giden kimselere söylemeden, böyle mi bitirirsin başladığın her işi sen? Önce atıp tutup sonra arkan dönük, yüzümüze bakmadın, bir kına yakmadın.
Nasılım?
Gel bana ver ellerini,
Hayır, bol gelmiş, değiştir. Çıkar.
azıcık kıymet
Evet. Şeyden öbürüne.
ne kovaladığım belli. Al yaş olmadan elli. O ne biçim manita, otuz beşinde lolita.
Nasılım?
Şu bir dön.
Kır kalbini, o daha neler görmüştür.
Hayır, cenaze gibi değiştir.
Senin benim gibi kimleri gömmüştür.
Daha renkli mi olsan? Canlı bir şeyler giysen.
Aman tanrım.
Diyorsun.
Evet.
O ne biçim
Ö
Evet hadi. Şurada bir tane renkli vardı, onu dene.
manita, otuz beşinde lolita. Kıracaksan kır kalbini, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri gömmüştür. Aman tanrım.
Ya bu?
Hayır hayatım. Hiç yakışmamış. Daha renkli bir şey. Çabuk.
Bundan sonra bunu herkes böyle bilsin.
Sevmedim ben. Hadi git. Böyle mini falan bir şeyler bir şey.
Benim adım Berkay, bir tek isteyen gelsin.
Böyle uçsun.
O kadar şarkı varken daha içimi gösteren benim gibi adam daha nasıl dile gelsin. Gel bana ver ellerini, bil azıcık kıymeti
Nasıl oldum? Adriana gibi değil mi?
Aa! Bu seni çok değiştirmiş.
kovaladım
Kilo almışsın.
yaş olmadan.
Iy, git değiştir.
Sen sen ay, gıcık.
O ne biçim manita, otuz beşinde lolita. Kıracaksan kır kalbini, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri gömmüştür. Aman tanrım, o ne biçim manita, otuz beşinde lolita. Kıracaksan kır kalbini, o daha neler görmüştür.
İşte bu.
Senin benim gibi kimleri gömmüştür.
Şahane olmuş Simsim. Bayıldım. Ay gecenin en şık kadını sen olacaksın.
Kendi rekorumu kırmak üzereyim.
Ne rekoru Simsim?
Ay ne rekoru olacak ya? Simge giyim tarihinin en pahalı elbisesi rekoru.
Herhalde kızım. Lise yemeğinde senden başka kim böyle bir elbise giyebilir? Bayıldım.
Bertolucci Cavalli güzel pahalı. Aa, vallahi arabamı giysem daha ekonomik olurdu, daha ucuz olurdu.
Aa ne olacak? Alırsan sen böylesini alırsın. Kemal de kabarım kabarım kabaracak senin güzelliğinle. Alalım.
Alıyorum ben bunu Tuti.
Kesinlikle alalım, süper.
Sen de çok sevinme, bekar olmak varmış. O ne biçim manita.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.